Merhaba, ben Denizcan. Bugün çok istemenize rağmen ve birçok çabanıza rağmen karşılık alamadığınız bir durumda farklı bir etkiyi nasıl yaratabileceğinize dair bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Kim bilir, belki de bildiğinizden, duyduğunuzdan daha farklı bir yol size iyi gelecektir. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Son yıllarda kişisel gelişim konusundaki çalışmalar oldukça yaygınlaşmaya başladı. Hatta enerji teknikleri ve bununla yapılan duygusal sağlık çalışmaları da hızla büyüyor ve yayılıyor. Bu tür çalışmalara ilgi gösteren her birey yaşamının daha iyi ve daha güzel olmasını istiyor. Aynı zamanda bedensel sağlığını da uzun süre koruma ve fiziksel olarak aktif olmayı da istiyorlar. Tüm bunların altında yatan neden ise ortak yaşamı sevmek ve onun güzelliklerini daha çok hayata alabilmek. Bazılarınız bunun için belki koçluk çalışmalarına, atölyelere katılmış olabilir ya da katılmaya devam ediyor da olabilirsiniz. Bazılarınız bir psikoterapistle, danışmanla, bir koçla ya da enerji teknikleri uzmanıyla hayatını daha da güzelleştirmek için özel seanslara katıldılar ve bazıları hala katılmaya devam ediyor. Birçoğumuz bu konuda yazılan yazıları okuyoruz, kitaplara ilgi gösteriyoruz, öğrenmeyi çalışıyoruz. Tüm bunları yapmanıza rağmen sizi hala geride tutan, çok anlam veremediğiniz ama yine de o huzurlu, neşeli ve mutlu yaşama gitmenizi engelleyen bir şey olduğu hissiyle yaşıyor olabilirsiniz. Çok istediğiniz, çok çabaladığınız durumların bütün bu kitaplarda, çalışmalarda, eğitimlerde anlatılmasına rağmen orada uygulanan tekniklerle neden gerçekleşmediğini merak ediyor olabilirsiniz.
Belki de bir girişim için, bir yenilik için, bir değişim için kendinizi yeteri kadar hazır ve cesur hissetmiyor olabilirsiniz. Düşünsel boyutta fark ettiğiniz, değiştirmek istediğiniz durumlarla ilgili bir dönüşüm sağlayamadığınız için dönem dönem kendinize kızıyor, hatta hayal kırıklığı dahi yaşıyor olabilirsiniz. Çoğu insan böyle bir döngüye girdiğinde umutsuzluk ve karamsarlık içinde o güne kadar yaşamını güzelleştirmek için ayırdığı zamanın, uyguladığı tekniklerin işe yaramadığı düşüncesine kapılır. Oysa çoğu zaman gerçek bu değildir. Evet, bu sektörün içerisinde bulunan bazı teknikler sizin yaşamak istediğiniz yola gidiyormuş ya da amaca gidiyormuş gibi gözüküp çok daha farklı bir noktaya götürüyor da olabilir. Ama yine de işe yarayan ve gerçekten size daha iyi ve daha güzel bir yaşamı getirecek olan birçok teknik ve çalışma mevcut. Tüm bu çalışmalara rağmen bedeninizde, duygusal dünyanızda bilinçsizce yer alan ve ne olduğunu anlayamadığınız bir enerjiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Nefes terapisi tam olarak bu enerjinin aslında serbest bırakılmasını sağlıyor. Bir nefes terapisine katıldığınız zaman sevgi ve şefkatle uyumlu olmayan düşüncelerinizin, duygularınızın ve anılarınızın sizde yarattığı inanç kalıplarının farkına varırsınız. Bu kalıplarla karşılaşmanız daha çok hatırlama şeklindedir. Bu durumlarla ilgili her şey sanki gözünüzün önünden bir film şeridi gibi geçer gider. Duygularınızda ve bedeninizde bilinçsizce duran bu enerjiler nefes terapisi sırasında nefes koçu eşliğiyle serbest bırakılır. Ve bu enerjiler bir kez serbest kaldığında içsel yaşam gücünüz artar ve daha hareketli, daha üretken bir yaşama doğru ilerlersiniz. Nefes terapisi meditasyon sırasında yogada kullanılan ve internette bulabileceğiniz diğer nefes tekniklerinden farklı bir işleve sahiptir. Yani o sizin internette sıkça gördüğünüz burun nefesi teknikleri ya da meditasyon sırasında uygulanan nefes tekniklerinden daha derin bir etki yaratır. Nefes çalışmasının peki bu anlamda meditasyon ve yogadan farkı nedir?
Meditasyon sırasında zihinsel konuşmalarınızın farkına varırsınız ve mümkün olduğu kadar bunları yönetmeye, kontrol altına alma konusunda uzmanlaşırsınız. Meditasyonun bu anlamda hayatımıza kattığı anlam ve değer asla göz ardı edilemez. Onun yarattığı etki basite alınamaz. Fakat bir nefes terapisi sırasında ise zihinle olan bağlantının mümkün olduğu kadar azaltılması ve bedeninizle, öz enerjinizle olan bağlantınızın yeniden kurulmasına olanak sağlar. Nefes terapisindeki iyileşme de aslında tam olarak burada başlar. Sizi kendi özünüzle, benliğinizle aranıza girmiş olan, sizi limitleyen, kısıtlayan, kendi gerçek doğanızı size farklı gösteren, yaşamış olduğunuz üzücü, öfkelendirici ve belki küçük bir şekilde geride durmanızı sağlayan olayların üzerinizdeki etkisinden çıkmaya başlarsınız. Kendi içsel bilginizle, enerjinizle kurduğunuz bağlantı daha yüksek farkındalıklara açılmanızı sağlar. Peki daha yüksek farkındalık nedir? Aslında meditasyonda ve diğer çalışmalarda da ulaşmaya çalıştığımız yer bu farkındalıktır. Bir bütün olarak olayları ve yaşanılanları değerlendirme halidir. Resmi daha büyük bir pencereden görmek, yaşanılanın tam olarak aslında ne olduğunu anlamaya yardımcı olur. Bu da bir olayla ilgili yanlış anlaşılmaları, kendinize yönelttiğiniz suçlayıcı duyguları, bir başkasını yargılama alışkanlığı yerine durumun yarattığı olumsuz etkinin çözümlenmesini sağlar. İlişkili olduğunuz, hayatınıza giren insanlarla ilgili empati becerinizi geliştirir. Çünkü büyük ve geniş bir tabloyu görmeye başlarsınız. Size yönelik yapılmış kötü bir davranışa ve buna sebep olan durumla ilgili karşınızdaki kişiye o davranışa iten, sürükleyen nedenleri açık ve net olarak görmenizi sağlar. Bu bakış açısı çoğu durumda sizi öfkeden kurtarır. Kendinizi ezilmiş ve haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz durumlar içinse kendinizi güçsüz, aciz ve kurban rolünden çıkmasına yardımcı olur. Bir insana karşı haksızlık yaptığınız duygusu içerisindeyseniz, o insanın bu davranışı kabul eden durumları ve özelliklerini anlamanıza yardımcı olur. Aynı zamanda sizi o davranışa sürükleyen kendi içsel süreçlerinizle ilgili de bir farkındalık sağlar.
Şimdi buraya kadar hep karşı tarafı anlamaya yönelikmiş gibi anlattım size nefes terapisini. Oysa nefes terapisinde sizin içinizde sıkışmış, ezilmiş ve ortaya çıkaramadığınız ya da bir şekilde varlığını anlatamadığınız duygular, özellikler, yani öz benliğinizle kurduğunuz bağlantı öncelikle kendinizi anlamanızı ve daha sonra da bu kendinizin farkındalığıyla karşınızdaki kişinin hangi yönlerinizden dolayı o davranışlarına maruz kaldığınızı fark etmenizi sağladığı için karşıyla empati kurma yeteneğini arttırdığını anlatmaya çalıştım. Doğanın, yaşamın ritmine dair açık ve net bir algı oluşur yani. Bu algı bizim doğru zamanda doğru karar ve girişimlerde bulunmamız için bize yardımcı olur. Bu yardım ise sizi gerçek başarıya, hedefleri gerçekleştirecek adımlar atmaya, isteklerinizi gerçekleştirmeye taşır. Belki bir parça da kendinize çok da uygun olmayan hedefler belirlediğinizi fark etmenizi sağlar. Belki siz kendi istediğiniz, hayal ettiğiniz yaşamın dışında bir amaç yaratıyorsunuzdur. Ve bunun da farkında değilsinizdir. Bazen nefes terapisi bunun da fark edilmesini ve ortaya çıkmasını sağlar. Bunu fark ettiğiniz zaman da hedefinizi ve amacınızı kendinize uygun bir şekilde revize etme şansı doğar size. Bütünsel sağlığın gittikçe önem kazandığı ve daha iyi anlaşıldığı bu günlerde tek bir yaklaşımın, tek bir tekniğin yeterli olmadığını fark ediyoruz. Nefes terapisi de bütünleştirici etkisiyle yaşamınıza etkili ve iyileştirici bir araç olarak girebilir. Yani nefes sizin bugüne kadar yapmış olduğunuz, biriktirmiş olduğunuz bilgilerin yanında tamamlayıcı ve sizi daha da iyi ve güzele doğru götüren bir tekniktir nefes terapisi. Ve bunun da yaşamınızda yeri olması her zaman için güzel ve kalıcı bir anlam yaratacaktır. Nefesinizin iyileştirici ve güçlendirici etkisinden yararlanabildiğiniz günler dileyerek yayını sonlandırıyorum. Daima hatırlayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve yaşam kutlama sanatıdır. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın.